Ne haber millet?
This team of Spec Ops
Bugünkü konumuz oyun videoları izleniyor mu? Aslına bakarsanız son zamanlarda oyun videolarıyla ilgili görüşlerimi belirtmem gerekirse bir marka olmadıysanız sıkılmadan durmaksızın bu iş için uğraşacak ve de Instagram, sosyal medyanın diğer platformlarından kendinize abone toplamak için shorts videoları, Reels'lar ve de TikTok'ta videolar atacaksanız eğer ve de reklamınızı burada yapacaksanız evet, halen oyun kanalı olabilirsiniz. Ama bunun için dediğim gibi çok çalışmanız ve de birilerine fark atmanız gerekiyor. Öyle ki günümüzde oyun videolarının o kadar çok izlendiğini sanmıyorum. Çünkü oyun videolarının çok fazla üreticisi var. Eğer şu anda büyük bir oyun yayıncısı falan olmak istiyorsanız oyun oynayışınızı falan düzeltmeniz gerekiyor. Son zamanlarda ben hiç yeni çıkan bir oyun kanalı görmedim. Veya takip ettiklerim arasından hiçbiri böyle büyük bir patlama veya uzun süredir devam etmesine rağmen bir yükseliş yapamadılar. YouTube CEO'sunun da dediği gibi YouTube'da herkesin üretebildiği, herkesin ürettiği videolar üretmek yerine farklı, sıra dışı, eğlenceli, komik, kimsenin yapmadığı yaratıcı videolar yapmaya çalışın. İşte bunu yaptığınız zaman başarılı olursunuz. Fakat siz yine de hayallerinizin peşinden koşup bu amaç uğruna oyun videoları yaparken daha güzel konuşup, daha da eğlenceli olup, daha da çok challenge'lar koyarak yine buradan da büyüyebilirsiniz. Bye bye.